Merhaba sevgili çocuklar, ben Halis Öğretmen ve yanımda yeğenim David.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizlerle harika bir etkinlik yapacağız. Resfebe, etkinliğimizin adı Resfebe. Şimdi çocuklar, gördüğünüz görselin adını söylüyorsunuz. Bu başta da olabilir, ortada, sonda da olabilir. Birinci görselimiz ne? Arı. İkinci görselimiz at. Üçüncü görselimiz ne? Ev. Dördüncüsü ay. Beşincisi ne?
Limon.
Limon. Şimdi birinci örnekte bakın S harfi, S harfi başta. Görselimiz ne? Arı.
Arı.
Birleştirdiğimizde ne oldu kelimemiz?
Sarı.
Sarı. Şimdi ikinci görseli ne olduğunu biliyorsunuz hepiniz. İlk harfimiz ne?
B.
B. Görselimiz ne?
Arı.
Arı. Sondaki harfimiz de Ş. Birleştirdiğimizde ne oldu?
Barış.
Barış. Gördüğünüz gibi çok kolay. Şimdi üçüncü resfebeyi David yapıyor.
İlk harf T.
Görselimiz arı.
Arı. En son harf M.
En son harf M. Kelimemiz ne oldu David?
Tarım.
Tarım. Şimdi dördüncü resfebemizi yapıyoruz. Bakın başta görselimiz. Görselimizin adı ne David?
At.
At. Yanındaki ek ne?
K.
K. Kelimemiz ne çıktı?
Atkı.
Çok kolaymış değil mi?
Evet.
Eğlenceli mi?
Evet.
Devam ediyor muyuz?
Evet.
Tamam. Şimdi beşinci resfebemizdeyiz. İlk görselimiz ne?
A.
At. Yanındaki ek?
İk.
İlk. Şimdi kelimemiz ne oldu David?
Atik.
Atik. Şimdi altıncı resfebedeyiz. İlk harfimiz ne? K.
At.
Görselimiz at. Ve yanındaki harf I.
I.
Birleştirdiğimizde ne oldu?
Katı.
Şimdi aşağıdakileri de yapalım mı?
Evet.
Hadi yapalım. Yedinci resfebemiz geliyor. Çok heyecanlıyım. Evet. Bakın bu sefer ortada artık at veya arı değil. Başka bir görsel var. İlk harfimiz ne David?
S.
S. Ortadaki görsel ne?
Ev.
Ev.
Gi.
Sondaki ekimiz birleştirdiğimizde ne oldu?
Sevgi.
Sevgi. Bakalım sekizinciyi biliyor muyuz? İlk görselimiz ne oğlum?
Et.
Ev. Ekimiz ne?
Li.
Ne oldu kelimemiz?
Evli.
Çok kolaymış değil mi?
Evet.
Şimdi dokuzuncu resfebedeyiz. Birincisi nedir?
Ev.
Ev. Ortada L eki var. İki tane görsel var. Sonundaki de neydi?
Evlat.
Attı. Kelimemiz?
Evlat.
Evlat. Devam edelim mi?
Evet.
Evet, şimdi onuncu resfebemize devam ediyoruz. Biraz aşağıya kaydırıyoruz. Haydi. Şimdi baştaki harfimiz ne? S. Ortadaki kelimemiz
Sa.
Say.
G.
Görselimiz ay olduğu için say. G oldu.
G.
Harikasın. Şimdi on birinci Resfebe'deyiz. İlk harfimiz H. İlk görselimiz ay.
H.
İkinci görselimiz at.
I. A.
Kelimemiz ne oldu? Hayat. Aferin. Sonuncudayız. Hazır mısın?
Evet.
on ikinci Resfebe'de ilk görselimiz ne?
Limon.
Limonu yazıyoruz. İkinci görselimiz ne?
At.
At. Ve sondaki harfimiz ne?
A.
Kelimemiz ne çıktı?
Limonata. En sevdiğim limonata.
Harikasın. Harikasın. İşte çocuklar, Resfebe bu şekilde yapılıyor. Eğer sizler de daha fazla Resfebe yapmak istiyorsanız Farkında Sınıf hesabımızı takip edin ve Instagram'dan Farkında Sınıfı takip edip mesaj atarsanız size mailinize birçok Resfebe gönderebiliriz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.